Herkese merhabalar. Bu derste gastrointestinal kanalda sindirim ve emilim olaylarını ele alacağız. Vücut için gerekli temel besinler karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerdir. Daha az oranda gerekli olanlar ise vitaminler ve minerallerdir. Genel olarak bu maddeler gastrointestinal mukozadan doğal yapılarıyla emilemezler. Bu nedenle önce sindirim işleminden geçmelidirler. Diğer türlü vücut için besin değeri taşımazlar. Bu bölümde öncelikle karbonhidrat, yağ ve proteinlerin sindirilerek emilebilecek kadar küçük bileşiklere ayrılma süreçleri, daha sonrasında da bu son ürünlerin ve su, elektrolit ve diğer maddelerin gastrointestinal kanaldan emiliminden bahsedeceğiz. Az önce dediğim gibi öncelikle çeşitli besinlerin hidrolizle sindirim olaylarını ele alacağız. Diyetteki karbonhidratların hemen tümü monosakkaritlerin iyonlaştırma mekanizmasıyla birbirine bağlanmasıyla oluşan polisakkarit veya disakkaritlerdir. Şöyle ki monosakkaritler bir araya gelerek disakkaritler oluşturur. Bazı önemli disakkaritler arasında maltoz, sükroz ve laktoz bulunmaktadır. Örneğin maltoz iki glikozun birleşmesiyle meydana gelir ve bu bir dehidrasyon olayıdır. Hidroliz olayı ise bu olayın tam tersi olarak maltozun parçalanması sonucu monomerlerine ayrışır ve glikoz meydana gelir. Maltoz bilindiği üzere arpa şekeridir. Sükroz ve laktoz da yine aynı şekilde dehidrasyon yolu ile sükroz, glikoz ve fruktozun birleşimiyle, laktoz ise glikoz ve galaktozun birleşmesi sonucu oluşur. Fakat bunlar sindirilme işlemiyle monomerlerine ayrılması gerekir bağırsak kanalından emilebilir hale gelmeleri için ve bu olaya hidroliz denilmektedir. Daha detaylandıracak olursak monosakkaritlerin birinden bir hidrojen iyonu, diğerinden de bir hidroksil iyonu ayrılır. Bu iki monosakkarit iyonların ayrıldığı uçlarından birbirine bağlanır ve hidrojen ve hidroksil birleşerek daha sonrasında suyu oluşturur. Ve bu monomerler birbirlerine bu iyonların ayrıştığı yerlerden bağlanması sonucu bu disakkaritler oluşur. Yine aynı şekilde daha fazla miktarda monomerin birleşmesi sonucu da polisakkaritler oluşur. Polisakkaritler arasında nişasta, glikojen, kitin ve selüloz örnek verilebilir. Hidroliz olayında ise bu sakkarit ile bir su molekülü birleşerek reaksiyona girerek hidroliz olayı meydana gelir. Yağların hidrolizi. Diyetteki yağların hemen tamamı trigliseritlerden ibarettir. Bunlara nötral yağ denilmektedir. Trigliserit 3 yağ asidi molekülünün bir gliserol molekülü ile bağlanmasıyla oluşur. Bağlanma sırasında ise 3 molekül su uzaklaştırılır. Yani 3 molekül su açığa çıkar. Trigliseritlerin sindirimi ise bu reaksiyonun tam tersi olarak meydana gelir. Yağ sindirimi yapan enzimler su moleküllerini trigliserit molekülüne vererek onu yağ asidi ve gliserole ayırır. Bu olaya ise hidroliz olayı denilmektedir. Proteinler de peptit bağları ile bir arada tutulan amino asitlerden oluşur.
Peptit bağını şurada görüyoruz. İki amino asitin arasında bulunan bağ peptit bağı denilmektedir. Bu bağlamada bir amino asitten hidroksil iyonu ayrılırken onu izleyen diğer amino asitten ise hidrojen iyonu ayrılır. Yani amino asitler de yoğunlaşma ile bağlanır ve sindirilmeleri de hidroliz yoluyla gerçekleşir. Proteolitik enzimler su molekülünden hidrojen ve hidroksil iyonlarını protein moleküllerine vererek onları yapı taşları olan amino asitlere ayırırlar. Eğer reaksiyon bu tarafa doğru ilerliyorsa dehidratasyon, sağdan sola ilerliyorsa bu defa hidroliz olayı meydana gelmektedir. Sindirim olayının kimyası basittir. Çünkü başlıca 3 büyük besin maddesinin sindiriminde aynı temel hidroliz mekanizması işlemektedir. Farklı olan ise her besin tipinde reaksiyonu başlatmak için gerekli olan enzimlerdir. Tüm sindirim enzimleri protein yapıdadır. Öncelikle karbonhidratları ele alacağız. Günlük diyetin %50 ile %60'ı karbonhidratlardan oluşur. Günde bu rakam 250 ile 800 gram arasında değişebilir. Gastrointestinal sistemde emilebilmeleri için karbonhidratları monosakkaritler haline dönüştürmeleri gerekmektedir. Bu monosakkaritler az önce ilk slaytta da bahsettiğimiz gibi glukoz, galaktoz ve fruktozdur. Önemli disakkaritler arasında maltoz, laktoz, sukroz, izomaltoz ve trehaloz. Maltoz iki glukoz molekülünün birleşmesiyle oluşan bir disakkarittir. Doğada serbest halde bulunmaz, bir polisakkarit olan nişastanın yapısında yer alır. Nişastanın enzimatik hidrolizinin başlıca ürünü maltozdur. Laktoz süt şekeridir. Bir galaktoz molekülü ile bir glukoz molekülünün birleşmesiyle meydana gelir. Laktaz enziminin eksikliğinde bağırsaklarda sindirilip emilemeyen laktoz, bakteriyel fermentasyon ile asetik asit, laktik asit, propiyonik asit gibi kısa zincirli metabolitlere ve hidrojen, karbondioksit, metan gibi gazlara çevrilir. Ayrıca laktoz ve laktik asidin oluşturduğu ozmotik etkiyle diyare ortaya çıkar. Laktoz intoleransı denilen durum, vücudun süt ve süt ürünlerinde bulunan laktozu sindiremediği toplumda yaygın olarak görülen bir sindirim problemidir. Laktoz emilim bozukluğu olarak da bilinmektedir bu. Rahatsızlık ince bağırsak hücrelerine laktozu sindirmekle görevli laktaz adındaki bu enzimin eksikliği nedeniyle meydana gelir. Sukroz bilindiği üzere diğer ismiyle sakkaroz çay şekeridir. Bir glukoz molekülü ile bir fruktoz molekülünün birleşmesiyle oluşan bir disakkarittir bu. Doğada başlıca şeker kamışı ve şeker pancarından elde edilir. Meyve ve sebzelerin çoğunda da serbest olarak bulunur. Trehaloz iki glukoz molekülünün birleşmesiyle meydana gelen bir disakkarittir. Böceklerin dolaşım sıvısının Büyük kısmını oluşturur ve enerji depolayan bir bileşik olarak işlev görür. Burada dikkat edilmesi gereken maltoz da yine iki glukozun birleşmesiyle meydana geliyordu. Fakat oluşan bağ farklı karbon bölgelerinden meydana gelmektedir. Laktoz da galaktoz ve fruktozun birleşmesiyle meydana gelen bir disakkarittir. Laktoz sindirim sisteminden emilmez ve laksatif olarak kullanılır. Laksatif bağırsak yumuşatıcı olarak ishal yapıcı maddeler denir. Yani bağırsağın atım işlemini hızlandıran maddelere verilen isimdir. Karbonhidratların sindirimi ağız ve midede başlar. Daha önceki derste söylediğimiz gibi parotis bezinden salgılanan alfa amilaz enzimi nişastayı disakkaritlere hidrolize eder. Bu enzim parotis bezinde salgılandıktan sonra tükrük içerisinde gıdalarla birleşir ve gıdalarla birlikte yutulur. Daha sonrasında tabii ki bu esnada sindirim olayı başlar ama besin ağızda çok kısa bir süre tutulduğu için sindirim midenin fundusunda devam eder ve bu alfa amilaz enzimi midenin fundusunda nişastanın %30 ila 40'ını maltoza hidrolize eder. Fakat bu enzim pH 4'ün altında inaktif hale gelir. Bu yüzden dolayı midenin pH'sı eğer çok asidik olacak şekilde düşecek olursa bu defa bu enzim yeteneğini kaybedecektir ve sindirim meydana gelmeyecektir. Yüzde olarak söyleyecek olursak %5 oranında ağızda, %30 ile %40 oranında midede sindirim meydana gelmektedir. İnce bağırsaktaki sindirimlere baktığımız zaman karbonhidratlar duodenumda pankreastan salgılanan alfa amilaz ile sindirilir. Yine daha önceki derste söylediğimiz gibi alfa amilaz hem parotis bezinden hem de pankreastan salgılanmaktadır. Karbonhidratların duodenumu veya üst jejunumu geçmeden önce tamamı veya tamamına yakını maltoz veya diğer küçük glikoz polimerlerine dönüştürülmüş olur. Karbonhidratların ince bağırsağı kaplayan ince epitel hücrelerinde laktaz, sukraz, maltaz ve alfa dekstrinaz olmak üzere 4 enzim bulunur. Bu enzimler disakkaritleri laktoz, sakkaroz ve maltoza parçalayabilirler. Maltaz maltozu parçalar, sükraz sükrozu, laktaz laktozu ve dekstrinaz da dekstrini monomerlerini parçalayan enzimlerdir. Karbonhidratların emilimi ise glukoz ve galaktoz sekonder aktif taşınma ile sodyum iyonu ile birlikte emilir. Şimdi sindirim olayını söyledikten sonra karbonhidratların bağırsak lümeninden epitel hücrelerine ve epitel hücrelerinden de kana nasıl geçtiği konusunda bahsedeceğiz. Şimdi Epitel hücrelerin, bağırsak epitel hücrelerinde lümene bakan tarafta, bağırsağın lümenine bakan tarafta özel glukoz taşıyıcı proteinler vardır. Bunlardan SGLT1 glukozun taşınımına ve galaktozun taşınımına aracılık eder. GLUT5 ise fruktozun taşınmasına aracılık eden özel proteinlerdir. Bunlar glukoz taşıyıcılarıdır. Epitel hücrelerinden kana geçiş ise sekonder aktif transporta örnektir bunlar. Sodyum potasyum ATPaz pompasına sekonder olarak çalışırlar. Glukozun taşınımına GLUT2, yine galaktozun taşınımına da GLUT2 aracılık eder. Ve hatta fruktozun taşınımına da GLUT2 da aracılık etmektedir. Yani bu 3 monomerin de taşınımına GLUT2'ler aracılık etmektedir ve bu unutulmamalıdır. Bu epitel hücrelerinden kana geçiş sekonder aktif transport ile meydana gelmektedir. Burada ekstra eklenmesi gereken fruktozun GLUT5 ile taşınımı kolaylaştırılmış difüzyon ile gerçekleşmektedir. Çünkü fruktoz sodyum ile birlikte taşınmıyor. Bakın burada dikkat edilecek olursa galaktoz ve glukoz sodyum ile birlikte taşınıyor. Fakat fruktoz yalnız taşınıyor bu GLUT5 proteini ile. En hızlı taşınan <laughs> galaktozdur. Bunu glikoz takip eder. En yavaş ise fruktoz taşınmaktadır. Şimdi proteinlerin sindiriminden bahsedeceğiz. Diyetteki proteinler birbirine peptit bağlarıyla bağlı uzun amino asit zincirleridir. Her proteinin özelliği protein molekülündeki amino asit tipleri ve dizilimleriyle belirlenir. Midenin önemli bir enzimi olan pepsin pH 2 ile 3'te en aktif, pH 5'in üzerinde ise inaktiftir. Pepsin enziminin aktif halde bulunması için mide sıvısının asidik özellikte olması gerekmektedir. Ve bu pH değeri bayağı düşüktür. Bu nedenle pepsinin proteinler üzerinde sindirim etkisi göstermesi için mide sıvısının asidik olması gerekir. Mide bezleri çok miktarda hidroklorik asit salgılar. Hidroklorik asit parietal hücrelerden salgılandığı zaman pH'si yaklaşık olarak 0.8 kadardır. Fakat mide içeriği ve parietal hücreler dışındaki mide besinlerinden salgılanan sekresyonla karıştıktan sonra pH 2-3 değerlerine ulaşır. Bu asidite değeri pepsinin aktivitesi için çok uygundur. Pepsinin önemli bir özelliği diğer sindirim enzimlerinden etkilenmeyen kollajeni sindirebilmesidir. Kollajen etteki hücreler arası bağ dokunun önemli bir elementidir. Sindirim halindeki enzimlerin etteki hücresel proteinlere erişip sindirilebilmeleri için önce kollajen liflerinin sindirilmesi gerekir. Bu nedenle mide sıvısında pepsin bulunmayan kişilerin yediği et sindirim enzimlerinin hücresel proteinlere erişememesi sonucu tam olarak sindirilemez. Buradaki şekilde gösterildiği üzere pepsin sadece proteinlerin sindirimini başlatır ve toplam protein sindiriminin sadece %10 ile 20'sini sağlar. Pepsin proteinleri Proteazlara, peptonlara, polipeptitlere dönüştürür. Proteinlerin parçalanması amino asitlerin arasındaki peptit bağlarının hidrolizi ile gerçekleşmektedir. Protein sindiriminin büyük bölümü ise pankreasın proteolitik enzimleriyle sağlanır. Kimus duodenuma girince pH'si 7-8'e ayarlanmış bir ortamla karşılaşır. Bu ortamda pankreastan gelen proteozlar aktiftir. Bunlardan tripsin, kimotripsin ve karboksipolipeptidaz ve proelastaz, pepsin gibi birer endopeptidazdır. Tripsin ve kimotripsin protein moleküllerini küçük polipeptitlere parçalar. Karboksipolipeptidaz daha sonra amino asitleri polipeptitlerin karboksil ucundan ayırır. Proelastaz etleri bir arada tutan elastin liflerini sindirecek olan elastaza dönüşür. Proteinlerin çok düşük bir yüzdesi pankreas sıvısı ile amino asitlere kadar sindirilir. Birçoğu dipeptit ve tripeptit halinde kalır. Peptitler ince bağırsak villuslarını kaplayan enterositlerdeki peptidazlar tarafından sindirilir. Şöyle ki proteinlerin son sindirimi bağırsak lümeninde duodenum ve jejunumda olmak üzere ince bağırsakların villuslarını kaplayan enterositler tarafından gerçekleştirilir. Bu hücreler yüzlerce mikrovillustan oluşan bir fırçamsı kenara sahiptirler. Bu mikrovillusların her birinin hücre zarında bağırsak sıvılarıyla temasa geçtikleri yerde çok sayıda peptidazlar vardır. Bunlardan en önemli olan ikisi aminopeptidazlar ve dipeptidazlardır. Büyük polipeptitleri tripeptit, dipeptit ve amino asitlere parçalama yeteneğine sahiptirler. Buradaki şekil gastrointestinal kanalda gastrointestinal proteizlerin aktivasyonunu gösteriyor. Yukarıda gösterilen yukarıda pepsinojenin pepsine dönüşümü görülmekte. Pepsinojen oluştuktan sonra, sentezlendikten sonra midedeki bezlerde oluştuktan sonra düşük pH düzeylerinde pepsine dönüşür ve aktif rol, asıl rol alan enzim pepsindir. Diğerleri ise ince bağırsakta görev gören proteazlardır. Bunlardan tripsinojen tripsine dönüşür. Daha sonrasında oluşan tripsin daha fazla tripsinojenden tripsin oluşumunu tetikler. Kimotripsin yine tripsin, kimotripsin ve proelastazın, hatta prokarboksipeptidaz A ve prokarboksipeptidaz B'nin, bunların hepsinin daha sonrasında etkin rol oynayacak olan formlarına dönüşümünü sağlarlar. Kimotripsinojen kimotripsine, proelastaz elastaza, prokarboksipeptidaz A ve B ise karboksipolipeptidaz A ve B'ye dönüşürler. Proteinlerin emilimi ise ince bağırsaklarda sindirilen ve emilen proteinlerin %50'si besinlerden, %25'i sindirim sıvılarından, %25'i mukozal hücre döküntülerinden gelir.
İnce bağırsaklardaki proteinlerin %2 ila 5'i sindirim ve emilime uğramaz. Bunlar kolonda bakteri etkisiyle parçalanıp emilirler. Dışkıdaki protein bakteri kaynaklıdır. Proteinlerin emilimi ise genellikle amino asitler şeklinde gerçekleşir. Amino asitler aktif taşıma ile veya sodyumla eş zamanlı olarak ikinci aktif taşıma ile sağlanır. Çok azı dipeptit ya da tripeptit olarak emilebilir. Dipeptit ya da tripeptitlerin taşınması sodyum yerine hidrojen ile birlikte olur. Buradaki şekil tüm besinlerin bağırsak lümeninden kana emilimini gösteriyor. Tüm besinlerin emiliminin özetini göstermekte. Amino asitler için baktığımız zaman aktif transport ya da primer aktif transport ya da sekonder aktif transport ile meydana geldiği emilimin görülmektedir. Yağların sindirimi. Diyetteki yağların en büyük bölümü trigliserit olarak bilinen nötral yağlardır. Nötral yağ daha çok hayvan kaynaklı besinlerde ve çok daha az oranda bitki kaynaklı besinlerde bulunur. Günlük diyette az miktarda fosfolipid, kolesterol ve kolesterol esterleri de bulunmaktadır. Fosfolipidler ve kolesterol esterlerinin yapısında yağ asidi bulunduğu için bunlar da yağ olarak kabul edilir. Kolesterol yağ asidi içermeyen bir sterol bileşiğidir ancak yağların bazı fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşır. Kolesterol yağlardan elde edilir ve yağlara benzer şekilde metabolize olur. Bu nedenle kolesterol diyet bakış açısından yağ olarak kabul edilir. Yağların sindirimi esas olarak ince bağırsakta başlar. Yağların sindiriminde ilk adım yağların safra tuzları ve lesitin ile emülsiyon haline getirilmesidir. Emülsiyon halindeki yağlar pankreatik lipaz ile sindirilir. Yağ sindiriminin son ürünleri serbest yağ asitleridir. Diyetteki trigliseritler serbest yağ asitleri ve 2 monogliseritlere parçalanır. Yağ sindiriminde ilk adım yağların safra asitleri ve lesitin ile emülsiyon haline getirilmesidir. Safra tuzları çapları 3 ila 6 nanometre kadar olan küçük küresel silindir şeklinde miçeller oluşturur. Bu olayda yağların sindiriminin hızlanmasında önemli bir rol oynar. Diyetteki kolesterolün çoğu serbest kolesterolün 1 mol yağ asidi ile birleşmesinden oluşan kolesterol esterleri şeklindedir. Fosfolipidler de moleküllerinde yağ asidi zincirlerini taşırlar. Kolesterol esterleri ve fosfolipidler pankreas salyasındaki lipaz ile serbest yağ asitlerine hidroliz olur. Kolesterol ester hidrolaz kolesterol esterini hidrolize eder. Fosfolipaz A2 fosfolipidi hidrolize eder. Safra tuzu miçelleri monogliserit ve yağ asitlerinde olduğu gibi serbest kolesterol içinde taşıma rolünü yürütürler. Miçellerin bu işlevi olmadan kolesterol emilemez. Yağların emilimi. Günlük diyette 25 ila 160 gram yağ bulunur. Yağların emilebilmesi için suda erir hale dönüştürülebilmeleri gerekmektedir.
Yağlar suda erir hale geldikten sonra gastrointestinal sistemden pasif difüzyon ile emilirler. Safra asidi miçelleri bulunduğu zaman yağların yaklaşık %97'si absorbe olur. Safra asidi miçelleri bulunmadığı zaman ise normal olarak yağların ancak %40 ila 50 kadarı emilir. Suyun emilimi ince bağırsaklara gelen günlük su miktarı yaklaşık olarak 9 litredir. Bunun 7 ila 7,5 litresi ince bağırsaklarda, 1 ila 1,5 litresi ise kolonlarda emilir. İyonların emilimi besinlerle alınan günlük sodyum 5 ila 8 gramdır. Salgılardan kaynaklanan sodyum miktarı ise 20 ila 30 gramdır. Kanaldaki sodyumun hemen hepsi emilir. Feçesle atılan miktarı yaklaşık olarak 1 miliekvivalan kadardır. Sodyumun lümenden hücre içerisine geçişi ise kolaylaştırılmış difüzyon, sekonder aktif transport ve hidrojen ve potasyumla değişim olarak aktif transport ile sodyumun hücre içinden intraselüler ortama geçişi aktif transport ile gerçekleşir. Lümenden epitel hücrelerine geçişi ise sodyum hidrojen değiştirici protein ile ya da sekonder aktif transport ile meydana gelmektedir. Bu emilim şeker ve amino asitlerin emilimi ile birlikte eşleşir. Sonuçta kimusun sodyum konsantrasyonu yaklaşık olarak 142 miliekvivalan bölü litre düzeyinde tutulur. Aldosteron özellikle kişide su kaybı varsa sodyum emilimi ile ilgili tüm reaksiyonları uyarır. Klor emilimi ince bağırsakların üst kısmında klorun transportu tamamen pasif difüzyonla oluşur. İleumun distal kısmında ve kalın bağırsakta bulunan epitel hücrelerinin klor iyonları aktif olarak absorbe edilecek şekilde özelleşmiştir. Aktif transport eş sayıda bikarbonat iyonlarının salgılanması ile meydana gelir. Aktif transporttaki amaç muhtemelen bakteriler tarafından oluşturulan asitli ürünlerin nötralizasyonu için bikarbonat iyonları sağlamaktır. Sodyum iyonlarının epitel yoluyla emilimi kimusta elektronegatiflik oluşturur. Epitel hücrelerin arasındaki paraselüler bölgede ise elektropozitiflik meydana getirir. Sonra klor iyonları bu elektriksel gradyan boyunca sodyum iyonlarını izlerler. Ve klor iyonlarının epitel hücrelerine girişi lümen tarafından bikarbonat salgılanmasıyla eşleşmektedir. Bu proteinlere klor bikarbonat değiştirici ismi verilmektedir. Diğer taraftan ise yani bazolateral zardan ise ekstraselüler ortama klor kanalları yoluyla epitel hücrelerini terk eder. Bikarbonat emilimi ince bağırsağın üst bölgelerinde salgılanan bikarbonatın emilimi yine aynı bölgelerde dolaylı olarak gerçekleşir. Bikarbonat hidrojen iyonları ile birleşerek karbonik asit oluşturur. Bu reaksiyonu bilindiği üzere karbonik anhidraz enzimi Katalizler. Karbonik asit daha sonra su ve karbondioksite ayrışır. Su bağırsak lümeninde kalır. Karbondioksit ise kana geçer. Ekspirasyonla daha sonrasında ekspirasyonla akciğerlerden uzaklaştırılır. Yani bikarbonat burada doğrudan emilemez de karbondioksite dönüşerek hidrojenle birleşip önce karbonik asit oluşturulur. Daha sonrasında karbonik asit su ve karbondioksit ayrışır. Karbondioksit olarak epitel hücrelerine emilir. Daha sonrasında akciğerler vasıtasıyla uzaklaştırılır vücuttan. Kalsiyum emilimi ince bağırsakların üst bölgelerinde aktif taşıma ile az bir kısmı için de pasif difüzyonla gerçekleşir. Kalsiyumun aktif taşıma ile emilimi şu şekilde gerçekleşir. Öncelikle paratormon etkisiyle D vitamini aktifleştirilir. Aktif hale gelen D vitamini de kalsiyum emilimini artırır. Besinlerle alınan proteinler kalsiyum emilimini yine artırır. Oksalatlar, fosfatlar, artı 2 değerli bazı iyonlar ise azaltır kalsiyum emilimini. Demir hayvansal gıdalarla hemoglobin ya da miyoglobin ve bitkisel gıdalarla artı 3 değerlikli şeklinde alınır. Demir öncelikle duodenum ve jejunumda artı 2 değerlikli olarak emilir. Mide asiti artı 3 değerlikli demiri artı 2 değerlikli demire indirgeyerek emilimin gerçekleşmesini sağlar. Bu demir emilimi aktif taşıma ile meydana gelmektedir. Kalın bağırsakta emilim. Kolona geçen suyun büyük bir kısmı, iyonların ise hemen hemen tamamı emilir. Bu bölgede emilimin büyük bir kısmı kolonun proksimal yarısında gerçekleşir. Kolonda aktif sodyum emilimi, bunu izleyen kısmen pasif kısmen de çok aktif klor emilimi vardır. Sodyum ve klor emilimini suyun emilimi takip eder. Çünkü su bilindiği üzere sodyumla birlikte aynı yönde ozmoza uğrar çoğunlukla. Bikarbonat ise ileumda ve kolonda aktif olarak emilen klor ile değişimli olarak salgılanır. Kalın bağırsağın en fazla emilim kapasitesi günde en çok 5 ila 8 litrelik bir sıvı ve elektrolit emilebilir bu bölgede. 10 litreden fazla kayıplar ciddi diyarelere yol açar. Dışkının bileşimine baktığımız zaman %30'u ölü bakteri, %10 ila 20'si yağ, %10 ila 20'si inorganik madde, %2-3 kadar protein, %30 kadar da besinlerden gelen kaba maddeler, safra pigmenti ve daha düşük oranda safra pigmenti dökülmüş epitel hücreleri bulunmaktadır bileşimde. İnce bağırsak mukozasında emilim bozukluğuyla oluşan duruma şupru denilmektedir. Bu non-tropikal ve tropikal şupru olmak üzere iki farklı şekilde meydana gelir. Non-tropikal şupru, idiopatik şupru, çölyak hastalığı, gluten enteropatisi olarak da ifade edilmektedir. Enterositlere karşı yıkıcı etkisi vardır. Mikrovirüslerin absorpsiyon yüzeyi yarı yarıya azalmıştır. Yani emilim bozukluğu vardır.
Tropikal şupru ise neden olarak özel bir bakteri bulunamamış olmasına rağmen belirlenemeyen enfeksiyon ajanlarıyla ince bağırsak mukozasında oluşan inflamasyondan kaynaklandığı düşünülmektedir. Bu tip şuprunun. Yağların emilimi daha fazla bozulmuştur. Bu malabsorpsiyonda dışkıda bulunan yağ sindirilmemiş nötral yağdan ziyade hemen hemen tümüyle yağ asidi tuzları şeklindedir. Steatore ise yağ dışkılama anlamına gelmektedir. Tıpta sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Yani şupruda o meydana gelen malabsorpsiyonda yağların emilememesi sonucu dışkıyla yağ atılması sonucu bu steatore durumu meydana gelmektedir. Ağır şupru vakalarında emilim şöyle meydana gelir. Protein, karbonhidrat, kalsiyum, K vitamini, B12 vitamini, folik asit eksikliği görülür. Çünkü bunlar emilemez. Kilo kaybı oluşur. Osteomalazi meydana gelebilir. Pıhtılaşma bozukluğu, pernisyöz ve megaloblastik anemi de meydana gelebilir. Bazı kalın bağırsak bozuklukları kabızlık, megakolon, ishal ve enterit, sindirim kanalının inflamasyonu verilen isimdir bu enterit. Bu kolera, psikojenik ishal ve ülseratif kolit şeklinde meydana gelebilir. Megakolon, mienterik plexusta ganglion hücrelerin yokluğu nedeniyle oluşur. Defekasyon refleksi ve peristaltik hareketler bozulur ve kolon çapı 10 santimetreye kadar genişleyebilir. Çünkü dışkılama gerçekleşemediği için. Şiddetli kabızlık oluşur bunda ve yaklaşık 10 günden fazla sürebilir. İshal dışkı materyalinin kalın bağırsak boyunca hızlı ilerlemesi sonucu ortaya çıkmaktadır. Önemli fizyolojik sonuçlarıyla bazı diyare nedenleri enterit, psikojenik ishal ve ülseratif kolittir. Enterit, bağırsak kanalında virüs veya bakterilerin neden olduğu enfeksiyon demektir. Psikojenik diyare ise örneğin sınav zamanında veya bir askeri çatışma öncesi gelişen sinirsel gerilim dönemlerinde diyare oldukça sık rastlanabilir. Psikojenik emosyonel diyare olarak da adlandırılan bu diyare tipi distal kolonda hareket artışını ve mukus sekresyonunu önemli ölçüde artıran parasempatik sinir sisteminin aşırı uyarılmalarından kaynaklanmaktadır. Birbirine eklenen bu iki etki aşırı diyareye neden olabilir. Ülseratif kolit ise kalın bağırsak duvarının büyük bölümünde enfeksiyon veya ülserin bulunduğu bir hastalıktır. Ülserli kolonun motilitesi çoğu zaman çok fazla artmıştır ve normalde günde 10 ila 30 dakika süren kitle hareketleri neredeyse her zaman mevcuttur. Ayrıca kolon sekresyonu da oldukça artmıştır. Sonuçta hastada tekrarlayan diyare benzeri dışkılamalar meydana gelir. Ülseratif kolitte genetik yatkınlık önemli rol oynar ve tedavisi için çoğunlukla cerrahi girişim gerekmektedir.